Herkese selamlar, hayırlı günler, bol kazançlar sevgili dostlar. Bugün yine güzel bir Trendyol Go motovloguyla karşınızdayım. Bu motovlogu çekmekten gerçekten gurur ve onur duyuyorum. Çünkü bildiğiniz üzere arkadaşlar, Ay Yıldızı takımımız Avrupa Şampiyonluğu yolculuğunda bizim çocukları Trendyol olarak, Trendyol Go kuryeler olarak bizler de bizler de sizin yanınızdayız demekten onur ve gurur duyuyoruz. Trendyol Go'da faaliyet gösteren arkadaşlarımızla buluşacağız. Ee, Kadıköy'de Bağdat Caddesi'nde küçük bir tur atacağız. Ay yıldızlı formamızı üzerimizde ve göğsümüzde taşımaktan gurur ve onur duyuyoruz. Trendyol olarak, Trendyol Go kuryeleri olarak da bizim çocukların her zaman yanındayız. Futboldan çok fazla anlamam ama konu Türkiye olunca, ay yıldız olunca, bayrak olunca tabii ki e, her zaman milli takımımızın yanındayız. İnşallah milli takımlarımız da bütün dallarda olduğu gibi altın madalyalarını alarak, kupalarını alarak inşallah bizleri onurlandırırlar, gururlandırırlar. Bizler de motokuryeler olarak da, Trendyol Go kuryeleri olarak da, Trendyol ekibi olarak da Ay Yıldızlı takımımızın yanındayız. Avrupa Şampiyonluğu'nda inşallah e, göğsümüzü her zaman kabarttıkları gibi yine kabartacaklarına inanıyorum. Arkadaşlarımızla buluşacağız sevgili dostlar. Bayraklarımızı falan motosikletimize taktık. Her zaman Ay Yıldızı takımımızın yanındayız. İnşallah Avrupa Şampiyonluğu yolculuğunda da güzel güzel haberler alırız. Şimdi arkadaşlarımızın yanına doğru ilerliyorum. Çok fazla kalabalık olmayacağız sevgili dostlar. on on iki tane arkadaşımızla anlaştım. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlarımız sahada faaliyet gösteriyor. Şu an çalışıyorlar. Bizler de onların adına e, bu güzel e, turumuzu atacağız. Bayraklarımızla, Türk bayraklarımızla ve milli takım formamızla. Sizlerin de yerinizde arkadaşlar turumuzu atacağız. Bazı arkadaşlarımız on birde buluşacaktık, yetişememişler. on ikiye aldık arkadaşlar buluşma saatimizi. Biz de ofisimize gidelim arkadaşlar. Ofisin orada bir çayımızı içeriz. Arkadaşlarımızla ofisin orada buluşacağız.
Bizim çocuklar, bizim çocuklar diyorum arkadaşlar, onlar bizim göz bebeğimiz, göz nurumuz, canlarımız, ciğerlerimiz, millilerimiz, gururlarımız. Her zaman, her yerde olduğu gibi bizim çocukları destekliyoruz. Bizler motokuryeler olarak, trendyol go kuryeleri olarak, trendyol olarak her zaman milli takımımızın yanındayız. İnşallah birçok başarılara imza attıkları gibi Avrupa Şampiyonluğu yolculuğunda da güzel başarılara imza atacaklardır. Biliyorsunuz arkadaşlar, jimnastikte, güreşte, tekvandoda birçok başarılara imza attılar. Altın madalyalar aldılar. Göğsümüzü kabarttılar. Bizler de dediğim gibi her zaman milli takımımızın yanında olmak için, onları desteklemek için, bizler de sizin yanınızdayız demek için arkadaşlarımızla böyle küçük bir organizasyon yaptık. Trendyol Türkiye milli takım resmi sponsoru oldu. Bizler de Trendyol Go kuryeleri olarak bizim çocukların, milli takımımızın yanındayız. Sonuna kadar destekliyoruz milli takımlarımızı. Trendyol'un milli takımımıza sponsor olması ayrıca gururlandırdı bizi. Bizler de Trendyol Go kuryeler olarak bundan gerçekten mutlu olduk.
Gerçekten gurur verici bir olay. İnsan mutlu oluyor, gururlanıyor. Bugün günlerden cuma. Bu akşam milli takımımızın, bizim çocukların İtalya ile maçları var. İnşallah başarılı bir şekilde bu maçtan galip çıkarlar. Tabii ben bu videoyu ne zaman montajlarım onu bilmiyorum ama bu akşam cuma günü İtalya ile olan maçımızda bizim çocuklara başarılar diliyoruz Trendyol Go ekibi olarak, Trendyol Go motorlu kuryeleri olarak. İnşallah göğsümüzü her maçlarında kabartacaklar. Milli takımımızın maçı var ya.
İtalya'ya mı gidiyorsun?
He?
İtalya'ya mı gidiyorsun? Bir tane forma versene.
İtalya'da olsalar da abi kalbimiz onlarla.
Bayram mı bugün?
Maç var ya akşamleyin, Türkiye maçı.
Ne var bugün? O ne için?
Maç var abi akşam, Türkiye maçı.
Aa, Türkiye maçına.
Hı. Millilerimize bu akşamki İtalya maçında başarılar dilerim. Konvoya katılan tüm Trendyol Go motorlu kurye kardeşlerimize sonsuz teşekkürler. Katılamayan, kalpleri bizimle olan kardeşlerimize de sonsuz teşekkürler. Tekerinize taş değmesin. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar sevgili dostlar.